Çay ağacı yağı Avustralya'da yetişen özel bir bitkiden elde edilir. Buradaki yöresel halk bu e, bitkinin, bu yağın faydalarını bildiği için çok uzun zamandır birçok geleneksel tedavide bunlardan faydalanmıştır. Günümüzde doğal içeriklere talep arttığı için çay ağacı yağını da birçok temizlik ürününde, birçok kozmetik üründe görür hale geldik. Bunların faydalarına biraz daha yakından bakalım isterseniz. Çay ağacı yağı virüs, bakteri ve mantarlarla savaşır. Bu anlamda bazı doğal el dezenfektanlarının içine eklenmiştir bu koruyucu etkilerinden dolayı. Yine akne probleminde, cilt temizleyicilerinde, toniklerde ya da losyonlarda çay ağacı yağı eklenen ürünlerle karşılaşabiliriz ki bu anlamda da son derece faydalı olacaktır. Akne tedavilerimize ek olarak bu tarz günlük bakım ürünlerini rutine eklemek son derece güzel sonuçlar almamızı sağlayabilir. Yine ayak mantarında, tırnak mantarında destek, tedavimize destek olabilecek ürünler de eklenebilir. Çay ağacı yağı içeren ürünler. Böcek kovucu etkileri vardır. Bunun için hazırlanan spreylerde, losyonlarda çay ağacı yağı kullanılan ürünler görebilirsiniz. Çay ağacı yağının cildi sakinleştirici ve yatıştırıcı etkileri vardır. Yara iyileşmesini hızlandırır. Bu amaçla bazı cilt sorunlarının e, tedavisinde bize destek e, olabilecek ürünlerde de çay ağacı yağından faydalanılabilir. E, sedef hastalığı, egzama hastalığı, kepek problemi gibi sorunlarda kullandığımız cilt bakım ürünlerinde e, ya da saç ürünlerinde çay ağacı yağı içeren içerikleri tercih edebiliriz. Yine deodorantların içinde koltuk altı terlemesine bağlı oluşan kokuyu azaltmak için çay ağacı yağından faydalanabiliyor. Çünkü çay ağacı yağının bakteriler üzerindeki faydalı etkilerinden dolayı burada tercih edilebilir. Çay ağacı yağı esansiyel bir yağdır. Esansiyel yağlar direkt olarak cilde temas ettirilmez. Mutlaka taşıyıcı yağlar içinde seyreltilerek kullanılır. Aksi takdirde ciltte tahriş yapıcı, alerji yapıcı, yoğun etkileri vardır. Yine bu yağı kullanırken dikkat edeceğimiz bazı noktalar var.
Hamilelik ve emzirme döneminde kullanımını önermiyoruz. Ayrıca çocuklarda kullanımını önermiyoruz. Çünkü bu grup kişilerde güvenliğiyle ilgili yeterli veriye sahip değiliz. Yine evcil hayvanlarla temas ettirilmemesi gerekiyor. Demin de bahsettiğim gibi uygun konsantrasyonlarda hazırlanması gerekiyor. Çay ağacı yağının seyreltilerek kullanılması gerekiyor. Daha yoğun kullanımlarında sorunlar yaşanabiliyor. Ciltte kızarıklık, tahriş gibi, kaşıntı gibi bir takım problemler yaşanabiliyor. Yine eğer tanı konmuş bir hastalığınız varsa, bir sağlık probleminiz varsa, kullandığınız bir ilaç varsa bu tarz içerikleri kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışın e, lütfen. Eğer çay ağacı yağı kullanırken ciltte kızarıklık, yanma, batma, kaşıntı gibi bir takım sorunlar yaşıyorsak bu ürüne alerjimiz olduğu anlamını taşıyabilir. Bu nedenle cildimizde öncelikle küçük bir bölgede ürünü kullanıp deneyip sorun yaşamıyorsak rutin kullanıma ekleyebiliriz çay ağacı yağı içeren ürünleri. Çay ağacı yağı birçok açıdan faydalı etkileri nedeniyle günümüzde de yoğun kullanılıyor. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Sorular varsa lütfen videonun altına sorularınızı yazın. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.